Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Güzel başladık. Devamını da güzel getireceğiz inşallah. Ne dersiniz Betül Hanım?
Bakalım İnşallah. <chuckles>
İnşallah. Sorular nasıldı?
Sorular ilk turda iyiydim de ikinci Burak Bey'in sorularında zorlandıklarım oldu yani.
Öyle mi?
Yani Taykonot'ta evet zorlandım.
Taykonot'ta zorlanmışsınız. Taykonot artık dilimize girdi.
Evet.
Yani hani uzay çalışmalarıyla Çin Halk Cumhuriyeti'nin uzay çalışmalarıyla birlikte başladı.
<chuckles> İşte takip etmemekten kaynaklı. Evet.
Türkçesi de var mesela. Biliyor musunuz Türkçesini?
Hayır onu bilmiyorum.
Eğer ki bir gün efendim hani uzaya birisini gönderirsek adı Gökmen olacak.
Anladım.
Yani onot olmayacak bizimkinin sonunda Gökmen olacak.
Hı hı.
Yani belirlenmiş bir şeydir. Kabul edildi hatta. Göreceğiz bakalım. Ne zaman inşallah kullanmaya başlayacağız o kelimeyi.
Evet.
Hazırsanız başlayalım.
İnşallah. Hazırım şöyle.
14 tane soru.
<chuckles>
Her zamanki gibi 4 harflerle başlıyoruz. İlki de bir bilgi sorusu olmasına rağmen yine kolay bir sayıyı soruyorum size aslında.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle soruyorum. Bir handbol takımının sahaya çıkardığı oyuncu sayısı.
6.
Kaleci
Handball. Pardon 7. <chuckles>
7. Kaleciyi katmadık. 400 puan değerindedir 7.
Evet. Yapmadık.
İlki böyle kolay bir soruydu.
Evet.
Yani herkesin 400 puan kazanabileceği bir soruydu. Sonuç itibariyle ya 6'dır ya 7'dir. Durdurduktan sonra da birkaç defa cevap verebilirsiniz. Ama ikinci soru çok kolay değil.
Tamam. Düşünelim.
Bulmacalarda filan da çıkar ama oldukça eski bir kelime. Artık neredeyse unutulmuş bir kelime. Eskiden gece bekçisi anlamında kullanılan bir söz.
Harf alayım lütfen.
Buyurun.
Harf alayım lütfen. Bekçisi.
Yeniçerilerde de mesela yine belli bir grubun adı, o gruba mensup olan kişilerin adı olarak kullanılırmış.
Harf alayım lütfen.
Buyurun.
Hiç şu an gelmedi aklıma.
Değer mi bir harf için? Ya durdurur 8 sesli harfi.
A ses, İ ses, S ses, O ses, <chuckles> U ses, Ü ses.
O ses. Özür dilerim. Ases doğruydu zaten.
A ses doğru oynanıyor.
Ama çok güzel devam ediyordunuz. Tutamadım sizi.
<chuckles>
Ases'tir efendim sorunun cevabı. 500 puana çıkar kasa. Haydi gelsin bir diğeri. 5 harflidir, tek bir kelimedir. Böyle hani kasabalarda falan bulundunuz mu? Çok seyahat ettiniz mi? Karayoluyla.
Çok Türkiye'de hayır seyahat edemedim.
Türkiye'de çok dolaşmadınız.
Evet, evet.
Neyse ama bir şekilde kulağınıza gelmiştir bu. Gelsin bakalım. Diyor ki belediyelerin küçük çaplı bir otogar olarak kullandıkları ulaştırma noktalarına verilen ad. Yani ona otogar denmez de.
Biliyorum ama hatırlayamadım. Bir harf alayım.
Buyurun.
Biliyorum ama hatırlayamadım şu an.
Şehirler arası, ilçeler arası ulaşımın yapıldığı belediyelerdeki ulaştırma noktaları.
Bir harf alayım.
Onlara bir isim verilir.
Lütfen.
Bu kelimenin bambaşka anlamları da vardır.
Garlı bir şey değil. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Bir harf alayım. Hiç hatırlayamadım şu an.
Aşağı Gomalak minibüsleri garajdan kalkıyor.
Ay, garaj.
200 puan değerinde 600, 700 puana çıkıyor.
Kolay bir şey ama bakalım.
Olacak olacak. Daha güzel olacak. Şimdi garip bir soru gelecek ama içinde böyle yüzünüzü güldürecek güzel şeyler var. Bir bakın.
Bakalım.
Diraye, iç sürgü, sürgün, ötürük gibi adları olan bir rahatsızlık.
İç sürgü. Sürgün. Harf alayım lütfen.
İç sürgü, sürgün, ötürük. En sevdiğim o.
Siz. Harf alayım lütfen. <laughs>
Bu diraye kelimesi var ya.
Dirayetsiz falan deriz ya.
Yok yok, o dirayetsiz. Bu diraye kelimesi efendim Arapça kökenli bir kelime fakat bu hastalığın İngilizce adı da buradan gelme. Diary.
Diary. <laughs>
Diarrhea.
İshal.
İshal 300 puan değerinde.
Sağ olun.
1000 puana çıktı kasa.
<laughs>
Ama ötürük bambaşka bir tanımlama hakikaten.
Ötürü <laughs> çok güzel bir tanımlama olmuş.
Beni de benden almıştır. 6 harflidir, tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Mecazen çözüme ulaşmayan, çözüm yolu olmayan anlamında kullanılan bir söz.
Çözümü olmayan, çözüme ulaşmayan. Harf alayım lütfen.
Buyurun.
Çözüme ulaşmayan, çözümü olmayan. Çıkmaz.
Tebrik ederim Betül Hanım. Çok güzel bir hareketti. 1500 oldu. Rahatlatacak sizi. Biraz korkuyordum o sorudan. Güzel atlattınız.
Vakit bayağı gitmiş benim bu arada.
Bu sorulardan da bu sorudan da biraz korkuyorum ama bunu da bence rahat atlatacaksınız. Güreşle pek ilgilenmemişsinizdir herhalde.
Babam aslında güreşçiydi de ama çok da hani bilmiyorum, o sadece güreşçiydi
Öyle mi? Canım yok yeter yani. Babanız güreşçiyse bunu harf almadan bilmeniz lazım. Gelsin. Grokoromen.
gibi. <laughs> Pardon.
Rakibi kendi üzerinden sağa sola sırt üstü savurarak yapılan güreş oyunu. 3 puan kazandırır.
Harf alayım lütfen.
Buyurun.
Hatırlayamadım. Harf alayım lütfen.
Bir tane daha. Mastarın A'sı. Demek ki ma diye bitiyor.
Çırpma. Aa,
Çırpma 400 puan değerinde. Normalde 3 puan kazandırır.
babam kızacak. <laughs> Aa.
Babanız minder güreşi mi yapar yoksa yağlı pehlivan mı?
Yok yok, pehlivan değil. Lise yıllarında normal minder güreşi takımında şey yapmış.
Hı hı.
Biz küçükken falan güreştirirdi bizi küçük kardeşimle falan.
<laughs> Güreş kim kazanıyordu?
Yani kardeşim ve ben değişiyordu ya ama.
<laughs>
<laughs>
Buyurun yeni soru efendim. 7 harfli yine çırpma gibi MMA diye bitiyor. Şöyle soruluyor. Diyor ki gök cisimlerinden birinin diğerini perdeleyerek kısmen veya tamamen görünmez hale getirmesi, ona ne deriz?
Tutulma. Tutulma.
Tutulma deriz. 700 puan kazandırır. 2600 olur kasa. Çok sempatiksiniz. Muhabbet de tatlı gidiyor. O yüzden çenem düşüyor. Süreyi istediğim gibi kontrol edemiyorum. Ama şöyle bir baktım. 1 dakika 26 saniye kalmış. Biraz fazla harcamışız süreyi.
Evet.
Ben bundan sonra büyük bir ciddiyetle hızlanmaya çalışacağım. Siz de benim peşimden gelin. Tamam.
Tamam.
Hadi gelsin. Lenf bezi kanseri. Lenften çok uzaklaşmayın. Kökü aynı çünkü.
Harf alayım lütfen.
Ne demiştim? Kökü aynı demiştim. Üçüncü sırada bir N harfi. Lenf bezi kanseri.
Harf alayım lütfen. Lütfen masadan gelmesin.
F'si de geldi.
Foma, foma.
Bazen tek lazım olan şey cesaret.
Tenfoma.
Ten.
Ne fomaydı?
Lenf.
Lenfoma, lenfoma.
Lenfoma. Lenften uzaklaşmayın. Niye söylüyorum? Buyurun.
Evet.
Bir 500 puan daha. 3100. 6 tane soru kaldı. Süre azaldı ama. Gelsin 8 harfler efendim. Diyor ki kötü bir alışkanlıktan vazgeçmek, zararlı bir ürünü kullanmamaya karar vermek.
Bırakmak. Bırakmak. Harf alayım lütfen. Lütfen, lütfen mastar olmasın.
İpek Hanım'ı hatırladım bir anda.
Aa, bırakmak.
Nedendir bilmiyorum. Bırakmak 700 puan değerinde.
Keşke almasaydım.
3800. Ha gayret, ha gayret. Açıklama kısmı var, örnek kısmı var. Siz açıklamaya tutunun. Sizi doğru cevabı o götürecek. Buyurun gelsin efendim. 8 harflidir. Son 8 harfli cevaptır. Lavların soğuması sonucu oluşan bazalt gibi kayaçlara verilen ön ad. Nokta nokta kayaç derler onlara. Lavların soğuması sonucu oluşmuş.
Harf alayım lütfen.
Buyurun.
Şu an aklıma geldi.
Heh.
Volkanik.
Volkanik 700 puan değerinde. Çok güzel. 4500 puandasınız. 3800 daha kazanabilecek durumdasınız. 8300'e kadar çıkıyor kasanız.
Öyle mi?
9 tane harf alabilirsiniz demektir bu son 4 soruda.
Ama
Ama öyle bir şey yapacağınızı düşünmüyorum. Sizden sonra Orhan Bey, Orhan Bey'den sonra Müge Hanım gelecek. Derdi onlar çeksin.
gerçi zaman kısıntısı var. Ondan şey yapabilir.
35 saniye kalmış.
Kaç soru kalmıştı?
Yani lenfomadan itibaren zaten 20 saniyede ilk üçüne cevap verdiniz.
Öyle mi?
Yine yaparsınız.
Tamam, hadi bakalım.
Ha gayret. Tek bir kelime, kelime anlamına tutulsak da çözeriz biz bunu. Bilgi sorusu gibi ama asıl lazım olan kelime. Gelsin.
Tek kelime.
Cisimlerin dayanımlarını inceleyen bilim dalının Arapça kökenli adı. Dayanım.
Dayanım. Harf alayım lütfen.
Buyurun. Dayanım, direnç, direnme gücü.
Harf alayım lütfen.
Buyurun.
Dayanımlarını inceleyen.
Dayanmak, dayanım, dayanım göstermek. Arapça.
Mek.
Mek değil o. Dayanmak deseydim belki mek olabilirdi de.
Oh, olmadı. <laughs>
Dayanım, direnç, dayanım göstermek, nokta nokta göstermek.
Direniş, dayanmak, mak, mak. Mukavemet.
Mukavemet, tutuklanmaya mukavemet göstermek.
Harf almam gereken bir şeydi, kelimeydi.
Evet, süre gidiyor diye harfi korumaya karar verdiniz ama bu sefer biraz garip oldu, saçma demeyeyim de bazen işte az zaman kalınca insanın eli ayağı birbirine karışıyor.
Saçma bir strateji oldu ama yapacak bir şey yok. Öyle öyle.
Son iki soru, buyurun rahat rahat cevaplayalım. Özür dilerim, son üç soru, bu son 9 harfli cevabınız.
Tamam.
Uğruna harcamak.
Harf alayım lütfen.
Buyurun, iki kelime. Uğruna harcamak.
Heba etmek.
Heba etmek.
Olmuyor mu? Uğruna harcam.
Heba etmek, boşa harcamak.
Boşa harcamak. O zaman
Al senin yoluna heba olsun mu deriz?
yoluna
Hayatımı sana heba ettim diyenler var.
ıı,
Hangi takım tutuyorsunuz?
Beşiktaş.
Hii, çok ayıp. Bir de Beşiktaşlısınız.
Feda etmek.
Ha?
Teşekkür.
800 puan değerindedir. 4600'e çıkar kasa. Vallahi direkten döndük. Gelsin bakalım bir diğeri.
Öyle oldu.
Tek bir kelime şöyle sorulmuş. BCG aşısı ile korunulan hastalık.
Tüberküloz.
Tüberküloz, verem. 1000 puan değerinde. Asmayın suratınızı.
<laughs>
6000'in üzerine çıkacak. Nasıl yarıştığınızı zaten hep birlikte gördük efendim. Buyurun. İki kelimeden oluşur. Şöyle sorulur. <clears throat> Güç yetirecek şekilde mücadele etmek, hakkından gelmek.
Harf alayım.
Buyurun.
Bir tane daha bence.
Harf alayım lütfen.
Gelsin. Üçüncü bile gelir.
Harf alayım lütfen.
Mastardan kurtaramadık kendimizi yahu.
Güç yetirecek şekilde mücadele etmek. Hakkından gelmek. Yok.
İki kelime.
Ha.
Benden çok iri ama onunla nokta noktabilirim.
Etmek, etmek.
Yardım edin. Nokta nokta mıyorum.
Hakkından gelmek.
Yani böyle bir rekabetin içerisine girmek ve kafa kafaya. Kafa kafaya.
Küçük bir kafa kafaya başa çıkmak.
Ne yapalım? En azından 6000 olur diye ümit ediyordum ama bazen efendim terse gidiyor işte böyle her şey.
Olmadı. Böyle heyecanlan şey yaptık.
Ama bugünkü sorular da zor, kabul etmek lazım. Ona rağmen iyi başa çıktınız her biriniz. Şimdi sıra kimde? Alkış sırası. Alabildiğiniz kadarını alın. Fakat öyle harf alayım, harf alayım, harf alayım diye bir şey yok. Tamam mı? Harf alayım, açıldı, harf alayım, açıldı.
Ama 7 saniye, 3 saniye 7 harf diyorsunuz.
Beni hiç ilgilendirmez.
Hakkım var. Aa, katli vacip.
Katli vacip bizi efendim vallahi sınırdan döndüren cevap.
Oh. Ay, beni de katli vacip edeceksiniz burada.
Küme.
Tepe.
Tepe değil o.
Hayır, çık bir dakika açmayın.
Havalanacaksınız birazdan.
Bir neyi topladım? Bir. Hayır. <laughs> Hayır.
Ah, inan.
Basmak lazım.
Kamu irade olmuyor.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Orhan Bey'le dördüncü yarışmacımızla birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Gördüğünüz üzere güzel performanslar ama arzu edilen tipte puanlar değil. Yani çok kötü de değil puanlar da.
Evet.
Hani o performansın karşılığı böyle bir 8000 olmalıydı şu noktaya kadar. Bu bence sizin şansınızdır.
Bakacağız artık. <laughs> Elimizden geleni yapacağız.
Göreceğiz. Hep söylüyorum, bir daha sizinle de tekrar edeyim. Dördüncü sıra bence en tehlikeli sıra. Neden? Çünkü çıtayı aşmaya çalışırken beşinciyi unutuyor insan. Müge Hanım'ı unutmayın. Hatırlatır yoksa kendisini.
Evet.
Haberiniz olsun. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Buyurun. Dört harfli tek bir kelime şöyle sorduk. Danimarka, İsveç, Norveç, İzlanda, Estonya ve Çek Cumhuriyeti'nin ulusal para birimi kron, euro öncesi dönemden bahsediyoruz ve 400 puan kazandırıyor size.
Kron.
Haydi efendim, bir an önce gelsin ikinci soru, onu da cevaplayalım. Hazır yakalamışken sıcağı sıcağına. Yan yana, ard arda olan şey ve kimselerin tümü.
Sıra.
Bravo. Bir 400 puan daha. Çok da basit değildi. Tebrik ederim. Asıl anlamı, asıl anlamı değil. İkisi de asıl anlamı da biri çok farklı, biri çok farklı efendim. Bir tanesini aldık biz. Şöyle bir soru yaptık. Yabancı kökenli, batı kökenli bir kelimedir. Slogan yazılmış bez veya karton.
Harf lütfen.
Daha çok böyle bir sopaya takılmış tek kartonlar için kullanılır.
Harf lütfen.
Diğer anlamı bambaşkadır. Hiç alakası yok bununla.
Harf lütfen. Harf lütfen.
Ne dersiniz? Ne olabilir?
Döviz.
Döviz olabilir. Acaba dövizin bir diğer anlamı da slogan yazılmış bez veya karton mudur?
Ha, evet.
Döviz.
Evet.
5 harfli cevapların sonuncusu tek kelime şöyle sorduk. Kırnapta denen ince halat. Böyle bitki liflerinden yapılır işte, kenevir gibi, kendir gibi öyle şeylerin liflerinden yapılır.
Hmm. Harf lütfen.
Bitkisel ip.
Urgan.
Urgan onun ismi. 400 puan daha demek bu. 1300'e çıktı kasa. Böylelikle geçtik 6 harfli cevaplara. 6 harfli cevapların her ikisi de efendim vücudumuzla ilgili, bedenimiz. Şöyle. İlki şöyle bir şey. Diyor ki bağ dokudan oluşmuş kas kemik bağlayıcısı.
Hmm, biliyordum. Harf lütfen.
Bu kelimeyi ikinci defa soruyorum. İlkinde çok ilginç bir cevap almıştım. Hiç unutmam.
Harf lütfen.
Hani bu yırtılır bazen.
Bir evet. Bir harf daha alayım.
Buyurun.
Tendon.
Tendon. 300 puan değerinde 1600 oldu kasa. Hadi bakalım. Ne demiştik? Bedenimizle ilgili demiştik.
Evet.
Bence tendondan kolay bu. Ama bir bakın. Nefrit denen iltihaplanmanın yaşandığı organ. Nefrit ne iltihabıdır?
Hmm, böbrek mi?
Bilmem ki.
Harf alayım. Emin değilim çünkü.
Çok da uygun bir yerden geldi o E harfi. Risk alsak mı?
Böbrek.
Böbrek dedik. Ne olacaksa olsun.
Olsun.
Biraz risk almak lazım zaten galiba.
Bu aldığınız riskle birlikte efendim standartların üstünde bir puana ulaştınız. Biz 2000 puanı genellikle ilk 7 harfli cevap verildikten sonra görürüz. Siz 2100 oldunuz.
Hı hı.
7 harfli cevabınızın sorusunu da daha yeni göreceksiniz. Daha ileriden devam ediyoruz. Süre derseniz o da güzel. Buyurun daha da güzel hale getirelim her şeyi. Nasıl bir soru? Hem ayrılık hem anlaşmazlık anlamında kullanılan Arapça kökenli bir söz. Bir hukuk terimi olarak da çıkar karşımıza bazen.
Hı hı. Ayrılık. Ayrılık. Harf alayım.
Alalım bir harf. Anlaşmazlık anlamıyla bir hukuk terimi olarak çıkar karşımıza.
Bir harf daha alayım. Ayrılık, anlaşmazlık. Yok.
Ha gayret. Orhan Bey.
İhtilaf. İhtilaf. Yok.
Bilmiyorum ama siz söyleyeceksiniz onu.
Bir harf daha alayım.
Emin olamadık.
İhtilaf.
İhtilaf.
Evet.
Boşa harf aldık iki tane. Buyurun bir 400 puan daha.
Hı hı.
200 puanı bağışladık vallahi.
Evet.
Buyurun. Bu daha kolay. 7 harfli şöyle sorulmuş. Erinmeyi karakter haline getirmiş olan kişi.
Erinmeyi.
Erinmek. Erinenin oğlu kızı olmamış.
Harf alayım.
Bir tane.
Bir harf daha alayım. Aklıma gelmiyor.
Erinmek ne demek acaba? Hani kullandınız mı daha önce? Pek kullanmadınız galiba.
Yok, hayır. Evet. Bir harf daha alayım. Süreyi de çok kaybetmeyelim. Üşengeç.
Üşengeç, üşenmek 400 puan değerindedir. Süreyi yedik.
Evet.
Güzel 2 dakika 10 saniye gibi bir süremiz vardı. 1 dakikadan fazlasını 7 harfli cevaplarla uğraşırken yedik.
Maalesef.
Geriye 6 tane soru kaldı. 1 dakikadan az süremiz var.
Evet.
8300 puana ulaşırız aslına bakarsanız. Yani harf alma konusunda bir sıkıntı çekecek gibi değilsiniz.
Hı hı.
Ama oldukça hızlı olmalısınız efendim. Buyurun. Tek bir kelime bu. Dilimize İtalyancadan girmiş. İki farklı anlam vardır birbirine yakın. İkisi birden sorunun içerisindedir. Hem kaldıraç anlamına gelen bir düzeneyi çalıştırmak için döndürülen kol anlamında daha çok kullanılan söz.
Alırsan
İtalyanca kökenli bir söz.
makara değil.
Bir düzeneyi çalıştırmak için döndürülen kol.
Harf alayım.
Buyurun.
Şu anda son 29 saniye.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. 5 soru daha var da o yüzden.
Bir harf daha.
Hadi gelsin. Hem kaldıraç hem döndürme kolu.
Durdurayım.
İtalyanca. Hem kaldıraç hem döndürme kolu.
Vinç yok.
Vinç.
Bir düzen kaldıraç.
Levye gibi hani. Tam öyle değil de.
Levye gibi. Yok. Manivela o.
Manivela. Kaçırdık treni.
Burada kaçırdık, evet.
Kaçırdık treni yettiği kadar efendim. Buyurun gelsin. 8 harfli tek bir kelimedir, mastarla biter. Evlilik akdini feshetmek, boşanmak.
Boşanmak.
800 puan daha. İşe yaramayacak ama olsun.
Hı hı.
9 harflidir, tek bir kelimedir. Sondan dördüncü sorumuzdur. Görelim nasıl sorulmuştur. İhtiyacı isteği giderecek ölçüde. Doyurucu.
Doğru.
Doyurucu sözünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Harf alayım.
Doyurucu bir maaş.
Harf alayım. Bir harf daha alayım.
Üçüncüyü de istediler. 5 saniye kala durdurdular.
Şey ölçüde doyurucu.
Bazen o A harfinin üzerinde şapka olur. Doğrusu da olur.
İhtiyacı isteği gidecek ölçüde doyurucu. Tatmin, tatminkar.
Tatminkar 600 puan değerinde. 3800 olmuş kasa. Ben bu sorudan korkuyordum. Manivela'dan falan değil. Şu sorudan hakikaten çok korkuyordum. Bence bu 14'lünün içerisindeki en zor soru buydu efendim.
Ha, sıkıntılı.
Edebiyatla ilgili şöyle bir şey işte. Buyurun bir bakın. Koçaklama da denen, konusu savaş kahramanlık olan bir kahramanı öven şiir.
Harf alayım. Harf alayım. Bir harf daha.
Üçüncüsünü de istediler. Süre bitti ama üçüncü harfimiz gelecek. Okuyalım mı bir daha?
Koçaklama denen konusu savaş, kahramanlık olan bir kahraman öven şiir.
Yapısı aynen koçaklamaya benziyor kelimenin.
Oo.
Siz daha soruyu okumadan harflere tutundunuz ama
Evet, evet. Koçaklama konusu savaş, kahramanlık olan. Yiğitlik yok.
koçaklama,
Yiğitleme.
yiğitleme, öyle mi? İki sorum daha vardı ne yazık ki size soramadım.
Öyle mi?
2000 puan daha kazandırabilirdi ama olmadı istediğimiz gibi efendim.
Canımız sağ olsun.
Canınız sağ olsun, elbette ki öyle.
Hı hı.
Katılmış olmanız büyük keyiftir bizim için.
Teşekkürler.
Bundan sonrası da ya İpek Hanım'dır ya Müge Hanım'dır. Hep birlikte göreceğiz. Önce Orhan Bey'e bir alkış daha.